Soru: çakma ürün, çakma markayı kullanmak caiz midir? İkinci soru: çakma markalı basılı ürünleri satın almak caiz midir? Üçüncü soru: bu ürünleri satın alan kişiye hayırlı olsun denir mi? Dördüncü soru: bu ürünü satın alan kişiye hayırlı olsun dersek kişi dinden çıkar mı diye bir soru geldi. Cevap: çakma bir markayı üretmek elbette caiz değildir. Bununla ilgili Ashab-ı Kiram döneminde Ebu Cendel diye bir sahabinin güzel bir anısı vardır. Peygamber Efendimiz Hudeybiye Antlaşması'nı yaparken Ebu Cendel daha önce Bedir Savaşı'nda Müslüman olmuş, babası tarafından eve hapsedilmiş, Müslümanlar, Müslümanlara katılmasına müsaade edilmiyordu. Ancak Hudeybiye Antlaşması esnasında Ebu Cendel ayakları zincirli bir şekilde neredeyse sürünerek Müslümanların yanına geldi, Müslümanlara katılmak istedi. Ancak Hudeybiye Antlaşması'nda Müslümanların Medine'ye ve Müslümanlara, Müslümanlara katılmak istediği zaman Peygamber Efendimiz'den müşrikler onu talep ettiği vakit Peygamber Efendimiz o talep edilen kişiyi teslim etmesi maddesi vardı anlaşmada. Lakin henüz anlaşma imzalanmamıştı. Ebu Cendel gelince Peygamber Efendimiz Ebu Cendel'in babası Süheyl'e dedi ki henüz imzalanmadı bu sözleşme. Ebu Cendel bu sözleşmeden istisna edilsin, onu bize bizde kalsın. Bu henüz sözleşmeyi daha imzalamadık deyince Ebu Cendel'in babası Süheyl kabul etmedi bunu. Peygamber Efendimiz ısrar edince eğer siz onu bana teslim etmezseniz ben bu sözleşmeyi imzalamam deyince Peygamber Efendimiz Ebu Cendel'in Ebu Cendel'e zulmedilmemek, işkence edilmemek üzere onlarla anlaşma yaptı. Tabi babası her ne kadar zulmetmeyeceğim dese de onu arkasından sürükleyerek götürmüştür. Ve Müslümanların ahdine, sadakatine ne kadar vefakar olduğunu göstermesi açısından bu anlaşma önemlidir. Müslümanlar başka markaları taklit edemezler. Etmemeliler. Zaten taklit edilen markaların çoğu da boykot ürünlü olup başka markaları büyütmeye yönelik oluyor. Yani ben başka markayı taklit edeceğime kendi markamı üretirim, kendi markamı büyütürüm, onun için çalışırım. Dolayısıyla başka markayı üretmek aldatmaktır, caiz değildir, Müslümanca bir tavır değildir. Peki bunu satın almak, kişi mecbur değilse bu markayı, yani çakma olan bu markayı satın almamalı. Kaldı ki boykotlu bir ürünse zaten almayacak. Bu markayı alan kişiye hayırlı olsun denir mi? Bu kişiyi dinden çıkarır mı? Şimdi aziz kardeşim, burada Kişinin dinden çıkması için açık bir haramın işlenmesi ve o harama hayırlı olsun denmesi durumunda, mesela içki içen bir adama hayırlı olsun, zina yapan bir insana hayırlı olsun deyip kalben bunu tasdik eden kişiye belki dinden çıktı diyebiliriz. Ama böyle içtihadi bir meselede, böyle ıdımın ıdımın ıdımında şu şu sebepten şu şu vesileyle insanları dinden çıkartmak ya da dinden çıktı demek ya da dinden ayrıldı demek doğru değildir. Nitekim bu tür vesveselere kapılan bir insanın takdir edersiniz ki çevresindeki herkes dinsiz olur. Niye? İlla ki bir yerlerden bir şeyleri yanlış yapmıştır. Bir yerlerden onu tekfir etmemiz çok kolay olacaktır. Dolayısıyla biz bu noktalarda elbette hassas olacağız. Ancak bizim hassasiyetimiz insanları dinden çıkartmak için olmayacak. İnsanları İslam'la barıştırmak, insanları İslam'a kazandırmak olacaktır. Dolayısıyla bu konuda hassasiyetimiz olacak elbette. Lakin insanları tekfir etmek değil, İslam'la, huzurla barıştırmak olmalıdır. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kıymetli kardeşlerim.